Tabii biz bunları konuşurken insan sanki hani başka bir şey, filmden bahsediyoruz, bir şeyden bahsediyor gibi. Çünkü bir insanın hani evladının hiç daha önce de böyle bir şey konuşabileceği aklımıza gelmediği için. Şimdi ifadeler devam ederken içeriden e, şimdi alınan bilgiye göre e, erkek olan gizli tanığın söylediği bazı şeyler var. Bazılarını e, ekrana getireceğim. Bakalım erkek olan gizli tanık neler söylemiş, bir getirelim. Tuğyan beni çağırdı. Ben Çınarcık'ta oturuyorum. Çok sinirliydi. Yanında Bircan da vardı. Bana dedi ki, abi bir silahlı saldırı yapalım. Ya da motorlu biri annemin üzerine gitsin, şarampole yuvarlansın.
Ya.
Sonra vazgeçti. Ben kendim atacağım balkondan dedi. İçerideki erkek gizli tanığın ifadesini görüyorsunuz arkadaşlar. Yanında Bircan varken ki ifade. Gerçekten.
Nasıl olur ya?
Ola bir dakika yani bunu ne zaman söylemiş acaba? Gerçi çıksın da bir kendisinden dinleyelim. Gerçekten bu tasarlayarak tasarlayarak bu işin işlendiğinin en büyük delillerinden bir tanesi.
Çok ciddi bir iddia bence bu. Yani.
Şimdi erkek tanığın ifadesini tekrardan okuyorum. Çünkü o kadar şaşırdık ki e, insan yani anlamakta şimdi zorluk bile çekiyor. Şimdi içeride diyorsunuz ne ifadeler veriyor, neden tekrar alınıyor, neden bu kadar uzun sürdü? Çünkü Bircan'la bu beyefendinin bağlantısı var. Çünkü aslında Bircan bu beyefendiyi getiriyor bir şekilde. Ve bu beyefendiden ne isteniyor? Dinleyelim. Tuğyan beni çağırdı. Ben Çınarcık'ta oturuyordum. Çok sinirliydi. Yanında Bircan da vardı. Bana dedi ki, abi bir silahlı saldırı yapalım. Silahlı saldırı yapalım.
Ya ben kim olduğunu tahmin ettim bu karakterin. Tahmin ettim kim olduğunu yani. Kime dersiniz böyle bir şeyi? Birinin ölmesini istediyseniz kimin yanına? Yani böyle bir şey değil. Bunun nasıl bir karakter?
O zaman şuradan şunu anlıyoruz. Bircan dediği gibi çevresinden birini bulmuş.
Tabii birini bulmuş.
Çünkü Bircan'a mesajlarda dedi ki, biliyorsunuz mesajda ne vardı? Senin çevren geniş, bu işi halledelim. Mesajlar bunuydu. Ve sonrasında bu beyefendi geliyor. Çevrem geniş denen o çevreden biri geliyor. Ve geliyor diyor ki abi bir silahlı saldırı yapalım. Ya da motorlu biri annemin üzerine gitsin, şarampole yuvarlansın. Sonra ama vazgeçiyor. Diyor ki ben kendim atacağım balkondan.
Aa.
Ve balkondan da Güllü düşerek öldü kısa bir süre sonra bundan, doğru mu?
Camdan düşerek ölen Güllü'nün
Balkan demeyeyim de can. Evet.
Camdan düşerek öldü.
hani gidip hani oralarda ne konuşuluyor, savcılık nasıl değerlendiriyor diye baktığınızda ifade içeriğini ve tanığın ifade içeriğini görmüş oluyorsun. Yağmur, ne düşünüyorsun? Şimdi sorayım size. Şimdi ifade içerikleri bunlar.
Ben şoktayım şu an. Ee, hani aklım almıyor. Gözlerim de doldu yani. <laughs> Sinirden. Ee, böyle bir şey varsa yazıklar olsun. Ya başka bir şey demiyorum.
Şimdi bunlar tabii ki sadece sözel ifadeler değil. Bunlar mesaj yoluyla da e, özellikle e, diğer biliyorsunuz Bircan Hanım'ın mesajları var. Hepsini yayınladık. E, bunlar mesaj yoluyla da
Gül abla çocukları için saçını süpürge eden bir kadın. Canını, ömrünü çocuklarına adamış bir kadın.
hı hı.
Hiç kimseden destek almadan.
Hı hı.
Eski eşinden dahi olmak üzere.
Şimdi
Yani çocukların babasından. Ama e, bunu Şahin Özer'le de görüştük, hatta konuştuk. Yapımcısı. E, yani o da anlatıyor. Kendi tırnaklarıyla yani neler ne servetler dökerek yani ömrünü çocuklarına adadı bu kadın. Ya buna bu yapılır mı ya? Böyle bir şey varsa. Nasıl yaparsın yani? İnsan annesine. Bu sözler bile çok kötü yani. Gerçek olmasa bile bu sözler söylenir mi ya anneye?
yani anneyle ilgili bir iş, yani annene sinirlendim, öfkeliydim, ölsün istedim.
Vallahi
Bu bunun dışında. Bu arada resmi ifade daha onaylanmış, resmi ifade elimize ulaşmadı ama içeriden böyle aldığımız bilgilere dair konuşuyoruz ve bu bilgilerin içinde de bu konuşmanın yanında tam bu konuşma yapılırken yanlarında Sultan'ın da olduğunu söylüyor.
aa.
Yani Bircan, bu beyefendi, Tuğyan, Sultan, dördü konuştukları iddia ediliyor bu konuşma sırasında. Şimdi tabii Sultan eğer oradaysa iş durumu iyice değişir. Şimdi Sultan hiçbir şey görmeyen bir kişiyken ne olur Hasan Hocam burada Sultan'ın da olmuş olması?
Yani bakın Sultan bu ifade içerikleri gerçekten doğruysa bu hanımefendi bu planı yapmış. Sultan da bu planın bir parçası olarak orada bulunmuş. En azından o gün eylemin meydana geldiği günde oradaysa o zaman savcılık şunu düşünür. Sen burada buradaysan onun yine yüksekten atma şeklinde öldürüleceği noktasında bilgiyi de kafanda bulunduruyor, bulunduruyordun. O zaman sen bir şey gördün ve gizliyorsun. Eğer gizliyorsan sen de bu işin bir parçasısın Sultan diyebilir kendisine.
O zaman peki şimdi tam bizim düşündüğümüz şeye denk geliyor.
Şüpheli yapar onu da.
Sultan bir aydır bilerek mi o evde kalıyordu?
Olabilir.
Çünkü hocam şunu soracağım. Şimdi bunu tabii ki de şeytan avukatlığını yapıyoruz. Şimdi ben, annem camdan düşüyor.
E, camdan düştüğü sırada ben arkadaşımı da şahit tutuyorum. İkimiz de bir şey görmedik. Bu beni avantajlı konuma koyar mı?
Hı hı.
Eğer ben tek olsaydım annem düştü dememden, arkadaşım da benim için hiçbir şey yapmadı diyor. Bu beni daha avantajlı konuma koyar.
Doğru. Tabii şu an yanınızda sizin beyanlarınızı beyanlarınızı destekleyen bir delil, bir tanık var.
Şahidim var.
Evet, kendisi kaydı ve düştü. Görmedim, biz buradaydık. Tuğyan'ın da herhangi bir müdahalesi olmadı. Biz eğleniyorduk. Klasik, normal, sıradan hayatın olağan akışına uygun bir düşme gibi diyecek bir tanık da var. Tuğyan'ı destekleyecek.
Yani benim yanımda bir sultan diyor.
Ve herkes öyle inanmadı mı Esra Hanım?
Evet, şahidim olması beni bu konuda, yani hiç suçum olmadığı konusunda herkesin gözünün önünde, savcılığın da göz önünde daha masum bir hale getirir.
Herkes öyle inandı.
Çünkü tanığım da sultan.
Hoş getirmedi mi? Şu an öyle.
Getirdi.
Bakın bizim yayınlarımızdan sonra çıkan tanıklardan sonra soru işaretleri ve acabalar oluşmaya başladı. Bundan önce neydi? Aynı biraz önce bizim anlattığımız gibi Tuğyan ayağa kaydı, düştü dedi. Buna tanık olan da bir tane Sultan isimli Güllü'nün de güya onu çok sevdiği bir tane evde kalan tanık var. Olay kapandı. Bu kadardı olay. Bu kadardı.
Hı hı.
Zaten yapılacak şey plan dahilinde yapılmıştı.
Şimdi hocam bir de baştan beri bazı hani birçok insan da bu kazadır çok fazla inandılar. Hatta bunun aksine olduğunu söyleyenlere kızdılar falan. Hani böyle konuşmalar da çok geçti. Onda aslında sonrasında işin içinde değiştiğimizde, geçmişine baktığımızda bir bu şimdi bize tasarlanmış bir şey olduğunu mu gösterir?
Tabii tabii. Yani Türk Ceza Kanunu'na göre daha önceden bu ölüm planının yapıldığı e, eğer ki tespit edilmişse, düşme olayıyla da bağlantısı varsa bu tasarlayarak kasten insan öldürmedir ve bunun karşılığındaki ceza ağırlaştırılmış müebbettir.
Planlı gibi, evet.
Çok yani daha da fazla var. Duyduklarımıza daha da şaşırmaya hazır olun. Seçi, e, Seçil biliyorsunuz Yalova Adliyesi'nin orada bir gelişme varmış. Seçil ne söyleyeceksin?
Evet Esra Hanım, biz şu an Yalova Adliyesi'nin önünde bekliyoruz. Bekleyişimizi sürdürüyoruz. Yalnız şöyle bir detay aktarmak istiyorum size. Ferdi Bey'den öğrendiğim bilgiye göre şu anda içeride Bircan Hanım'ın e, ve bir kişinin daha ifadesi devam ediyor. Ancak Bircan Hanım Tuğyan Hanım'la konuştuğunda Tuğyan Hanım'ın Bircan Hanım'a bu yaşanan olaylardan dolayı çok pişmanım, çok üzgünüm dediğini aktardı Ferdi Bey.
Ha, sonrasında bu yaşanan olaylar derken ne demek istiyor?
Annesinin vefatıyla alakalı Bircan Hanım'la konuştuğunu, Bircan Hanım'a da bu konuyla alakalı bundan çok üzüntü duyduğunu, çok pişman olduğunu, keşke bu şekilde olmasaydı dediği yönünde Ferdi Bey'in bana anlatmış olduğu bir bilgi var.
Yani sen söylüyorsun ki Tuğyan Bircan'a aslında itiraf mı etmiş yaptığını?
Hadi bakalım.
Ay.
Evet, bununla alakalı da ses kaydı varmış ve savcılığa e, bugün verileceğini söylediler.
İnanamıyorum ya.
Tuğyan'ın yani bu yaptığımdan dolayı çok pişmanım diyerek Bircan'a ses kaydı attığı ve bu ses kayıtlarının da savcılığa verildiği olacak iş değil.
Eğer savcılıkta bu ses kaydı varsa şu an gözaltına alınması gerekir. Bakın şu an savcının onu çağırması değil. Şu an polise talimat verip gözaltına alınması gerekir.
Seçil, sen takipte kal. Vallahi her seferinde çünkü çok önemli detaylar. Şimdi tanıkların da çıkmasını bekliyoruz. Bakalım sonrasında da bir tanık, tabii gizli tanık kalmaya devam edecek mi? Çünkü bazısı belki gizli, Bircan Hanım'ı duyduk ama diğer tanık erkek olan belki gizli tanık kalmaya devam edebilir. Bir bakalım gelişmeleri e, devam edeceğiz. Yalova Adliyesi'nde olmaya devam ediyorlar. Bu ne demek hocam?
Yani <laughs> yani şu an bakın şu an itibariyle eğer içeride böyle bir ses kaydı varsa Bircan'la Tuğyan arasında ben çok pişmanım. Ölümü kastederek, Güllü Hanım'ın ölümünü kastederek bir pişmanlık dile getirdiyse şu an savcı hanımın gözaltı kararı çıkartırıp hemen polisle birlikte Tuğyan'ı ve Sultan'ı kelepçeli bir şekilde adliyeye getirmesi gerekir. İzah et.
Çünkü nasıl?
Neyden pişmansın? Hem bu planları, hem şu mesajları, hem şu tasarlamayı, hem de pişmanlığın neden ileri geldiğini bize bir izah et bakalım. Eğer sağlıklı, mantıklı bir izahatta bulunamazsa tutuklanması gerekir zaten.
Çünkü nasıl olur bir demiyor yani. Nasıl olur siz ne yapıyorsunuz demiyor.
Eğer bu böyle bir ses kaydı var ise, böyle bir ses kaydı var ise.
Yani onaylıyor resmen yani.
Bu çok yani iyice iş artık hiç akıl almayacak şeylere dönüştü.
Vallahi akıl alır gibi değil yani biz bakın en baştan itibaren bir
Yani biz bu kadar, ben bu kadarını düşünme, yani bu kadar hani hep böyle yanlışlıkla bir şey vardır kusuru ama iş önceden bunları bulmaya gelecek kadar hiç aklımıza gelmedi.
ya yani Esra Hanım siz de ben de yani Güllü Hanım'ın hatırasına zarar vermemek adına bunun kasten bir cinayet işlenmiş bir cinayet olmadığını üstüne basa basa söylüyorduk, doğru mu?
Evet.
Evet.
Ama şunu söylüyorduk. Burada sizin bir kusurunuz var düşmeye. Biz burada bir tuhaflık görüyoruz. Oturmayan taşlar görüyoruz yerine. Sizin burada görmemeniz e, imkansız gördüğünüz ve bize söylemediğiniz şeyler var. Dolayısıyla ölümünde sizin taksirli bir şekilde etkiniz var. Kasten değil. Çünkü niye? Güllü'nün hatırasına zarar vermemek için de uğraşıyoruz. Ama şu an geldiğimiz noktaya bakıyoruz ki burada kasten de işlenmiş bir eylem olabilir mi?
Mesajlardan, ses kayıtlarından bunu görüyoruz.
Şimdi tabii biz bakın ilk bunun gerçek hani e, işi bağlantı kurma şeyinde hani bunu düşünmesini gerçekten Kervan Bey'in söyledikleri de çok önemli etken oldu.
Tabii.
Çünkü bakın o gece bu olayın olmasıyla ilgili seyrine giderken o kronolojiyi bir, bir daha verin. Çünkü <coughs> Kervan Bey ne diyor? Aslında o kendi şeyine bakarak annen böyle yaptığı için bizim evliliğimiz olmaz. Tuğyan ne diyor? Ee, komşuların arabasına biliyor, annemi öldüreceğim göreceksiniz, benim yuvamı yıktı diyor. Yani Tuğyan yuva yıkmanın sorumlusu olarak annesini görüyor ve yirmi bir gün boyunca annesi de kendini bir şekilde haklı görüyor ki Tuğyan'ı eve almıyor. Sonrasında belki o yirmi bir gün boyunca bir şeyler kafasında oturuyor ve düşünmeye başlıyor. Ve kafasında şu canlanıyor. Yani benim annem olduğu sürece bu evlilik olmayacak.
Tabii.
Sonrasında kiralık katil arama, o Bircan'la konuşmaları biliyorsunuz zaten, o süreçleri, o mesajların hepsini gösterdik. Sonra Serap Hanım'a gidiyor, ee, annesi de var ve arabada diyor ki annemi öldüreceğim, siz de göreceksiniz olarak söylüyor. Sonrasında Eylül ayında işte bakın Sultan'la birlikte olan dinamik. Çünkü erkek tanık bugün diyor ki bu konuşmaların olduğu sırada Sultan da yanımızdaydı. Ve Sultan, bakın burada zaten kafamızda soru işareti olan şey şuydu. Neden bir aydır Sultan o evde kalmaya başlıyor? Şimdi Hülya Bozkaya hattımızda.